Merhabalar benim güzel öğrencilerim. Umarım herkes çok iyidir. Ben de iyiyim. Yine buradayım, okuldayım. Sizler için eğitim videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz matematik olacak. Matematikte en son saatler konusunu bitirmiştik ve şimdi de paralar konusuna giriş yapacağız. Mucit matematik kaynağımızı herkes önüne alsın. Dersimize birlikte başlayalım. Şimdi paralarımız, bunu zaten birinci sınıftan beri görüyorsunuz. Hatta anaokulundan beri ya da günlük hayatınızda zaten bunun içerisindesiniz. Yani günlük hayatta mesela bir markete gittiğimizde ya da bir alışveriş yaptığımızda, bir mağazaya gittiğimizde biz neyi kullanıyoruz araç olarak? Mesela bir kazak alacaksınız kendinize. Beğeniyorsunuz, seçiyorsunuz. Sonra ne yapıyoruz? Onun karşılığında mağazaya bir ücret ödüyoruz. Yani biz buna para diyoruz ve o parayı onlara iade ediyoruz. Onun karşılığında bir ürün alıyoruz. O zaman biz mesela parayı şöyle düşünelim. Parayı biz günlük hayatta ihtiyaçlarımızı karşılamak için ya da bir hizmet almak için, hizmet almadığımız zaman o hizmetin karşılığında ya da ürünü satan kişiye bir bedel olarak biz o ücreti veriyoruz. Peki bunu nasıl veriyoruz? Mesela bazen kağıt para şeklinde ya da madeni metal para şeklinde verebiliyoruz. Unutmuyoruz yani günlük hayatımızda biz paraları alışveriş yaparken kullanıyoruz. Bir de mesela günlük hayatta hepiniz biliyorsunuz, mesela kumbaralarınız var. Oraya ne yapıyorsunuz? Para biriktiriyorsunuz ya da bayramlarda böyle aile büyükleriniz ne yapıyor? Sizlere harçlık veriyor. Siz o paraları ne yapıyorsunuz? Güzelce biriktiriyorsunuz ki istediğiniz bir şey, bu her neyse bir oyuncak olabilir ya da bir kıyafet ürünü olabilir. Bunu almak için ne yapıyoruz? Para biriktiriyoruz. İşte çocuklar, para biriktirmek önemlidir. Hani dersimiz matematik, şimdi öğretmenim bu konuya nereden girdin diyeceksin ama derslerimizin hepsi birbiriyle ilişkilidir. Günlük hayatımızda biz paramızı olabildiğince güzel ve düzgün harcarsak ileriye yönelik de yatırım da yapabiliriz. Evet, başlayalım. Paralarımız kağıt ve, şuraya hemen kalemi alayım. Ne diyor? Paralarımız kağıt ve madeni olmak üzere iki çeşittir çocuklar. Kullandığımız para birimi Türk lirasıdır. Şimdi bakın, her ülkenin kendi para birimi vardır. Yani biz Türkiye olarak Türk lirasını kullanıyoruz ama daha farklı ülkeler, mesela bir Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülke mesela onun para birimi dolar ya da daha farklı ülkelerin kendilerine göre para birimleri vardır çocuklar. Bizim para birimimizi kısaca biz TL olarak ifade ediyoruz ve simgemiz de budur. Bakın sanki şu şekil bir hani T harfi yapılıyor ama T harfine çift çizgi yapılıyor. Şu şekilde de bir kıvrımı var. Türk lirasından daha küçük para birimimiz de vardır. Bakın bu da kuruştur. Kuruşlar kısaca KR şeklinde yazılır diyoruz çocuklar. Şimdi etkinliğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu çok önemli, bakın bu bilgiyi birazdan anlatacağım ama bana paralar konusuyla ilgili bilgileri ya da problemleri ya da dönüşümleri bu ifade çözdürecek. Yani 1 TL eşittir 100 kuruş, bunu çok iyi bilmemiz lazım. Devam edelim şimdi. Bakın kağıt paralarımızı tanıyalım. Mesela kağıt paralarımızın en büyük değeri de olanı 200 lira, en küçük değerde olanı da bakın nedir? 5 lira. Burada zaten paralarımızı görüyoruz. Bir de dedik ki madeni paralar var. Şimdi değer olarak çocuklar kağıt paralar madeni paralardan daha üstte. Yani daha değerli olan kağıt paralar. Kağıt paralardan sonraki değerli paralar da bu defa madeni paralar. Madeni paraların da kendi içerisinde bu şekilde bakın farklı türleri oluyor. Mesela madeni paraların en büyüğü nedir? 1 TL. Daha sonra 50 kuruş. Bakın TL'den daha küçük olan para birimimiz neydi? Kuruştu. Şimdi kuruşları görüyoruz. Mesela 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 1 kuruş. Bakın 1 kuruş madeni paralarda değeri en az olan paradır. Yani siz mesela 1 kuruşa biz hiçbir şey alamayız. Bu 1 kuruşlardan ancak mesela bir sakız almak istesek bile bir 250 kuruş ya da 50 kuruş olması gerekiyor ki biz bir sakız alalım. Mesela benim 250 tane 1 kuruşum olacak ki ancak bir sakıza param yetebilsin. Bunu da unutmayalım. Devam edelim. Diyor ki 27. etkinlikte aşağıdaki tabloda verilen paralar ile alınabilecek nesneleri bulalım. Tabloyu tamamlayalım. Şimdi burada tahmin edeceğiz. Yani biz elimizdeki bu paralarla, yani 5 lirayla ben neler alabilirim? Mesela düşünün, okul döneminde kantinden ne yapabiliriz? Bir meyve suyu, bir kek alabiliriz 5 liraya. Bakalım buradan ne çıkıyor? 5 liraya oyun hamuru, dondurma, çikolata. Oyun hamuru pahalı olabilir çocuklar ama şu ikisi dondurma ve çikolata 5 liraya alınabilir. 10 liraya neler alınabilir? Bakalım, plastik top, hula hop diye çıkıyor. 50 liraya ne alınabilir? Çanta, tişört diyor. Hani bunlar çıkıyor ama daha farklı ürünler de alınabilir. 200 liraya ne alınabilir? Bakın kağıt paralarımızın değer olarak en büyüğü 200 liraydı. Ben 200 liraya bir çanta alabilirim, bir ayakkabı alabilirim, bir kıyafet alabilirim değil mi? Çünkü değer olarak fazladır. 50 ve 70, 50 ve 25, yani toplamda bu kuruşları toplarsak ne oluyor? 75 kuruş. Ben 75 kuruşa ne alabilirim? Sakız alabilirim. Bakın biraz önce dedim ya hani 250 kuruşa bir sakız alabiliriz ancak. Demek 250 kuruşa bir sakız bile şu an gelmiyormuş. Devam edelim. Bakın burası çok önemli. Burası paralarla ilgili dönüşümlerin yapıldığı kısımdır çocuklar. Şimdi ben önce bir boş sayfa açayım şöyle. İlk girişimizde şöyle bir ifade vardı. 1 TL eşittir 100 kuruş diyordu. Ha, şurası yanlış oldu. Düzeltelim.
100 kuruş. Şimdi burada dönüşüm sorularını bana bu bilgi çözdürecektir çocuklar. Yani benim bu bilgiyi adımı bildiğim gibi bilmem lazım. Ama şöyle bir madde işareti yapayım hemen. Şimdi buraya çok dikkat edin. Hatta böyle kulaklarınızı 4 açın, 10 açın, 20 açın, beni çok dikkatli dinleyin. Konunun en önemli kısmına geldim çocuklar. Şimdi eğer ki bana TL verip bunu kuruşa çevir derlerse bakın yapacağımız şey şudur. Bana TL olarak mesela 1 TL'yi kuruşa dönüştür, 2 TL'yi kuruşa dönüştür dedikleri an benim yapacağım tek şey bana verilen sayının sağına ne ekliyorum? 2 0 ekle diyorum. Tam tersini sorarlarsa, yani bana kuruş olarak parayı veriyorlar. Mesela 100 kuruş, 200 kuruş, 300 kuruş, 500 kuruş ya da 700 kuruş gibi bir ifade verip bunu TL'ye çevir dediklerinde de yapacağımız şey nedir? O yazdığımız 2 sıfırı bu defa ne yapacağız? Sileceğiz. Bu kadar. Onun notunu, bu biraz yukarıda oldu, aşağıya yazalım sizlerle birlikte. Şimdi şöyle bir madde işareti yapalım. Kalemimiz de ne olsun? Turuncu olsun. Diyorum ki şu notu siz de mutlaka ya Mucit Matematik kitabınızda bir boşluğa ya da matematik defterinizde bunu kısaca mutlaka not alın. Çünkü bu not çok önemli. TL'yi diyorum. TL'yi kuruşa çevirirken 2 0 ekle. Diğer maddemizde kuruşu TL'ye çevirirken kalemin rengi gitti. Kuruşu TL'ye çevirirken 2 0 sil diyorum. Kalemin ayarı değişti ama bir şey olmaz. Önemli olan notu güzelce yazmaktı. Şimdi bu iki bilgiyi lütfen çok iyi bilelim. Bana bu soruları, yani özellikle dönüşüm sorularını, problemler de olabilir çocuklar. Bakın mesela para problemlerinde bazen şu şekilde de soru geliyor. Size birimleri, yani verilenleri TL olarak verir ama sonucu kuruş olarak isteyebilir. Ya da verilenler de işte ben mağazadan şu kadar bir şey aldım, şu kadar bir şey aldım ve bunların birimini de kuruş olarak verip sonucu TL cinsinden sorabilirler. O yüzden bu bilgiyi çok iyi bileceğiz. Neymiş? TL'yi bir daha hatırlayıp Devam edelim etkinliğimize. TL'yi eğer, bakın TL'yi kuruşa çevireceksem hemen 2 sıfır ekliyorum. Kuruşu TL'ye dönüştüreceksem de yaptığım tek şey o yazdığım 2 sıfırı silmektir çocuklar. Evet, şimdi bu boş sayfayı kaldıralım. Etkinliğimize kaldığımız yerden devam edelim. Bakın hepsini yapmayacağım. Mesela şunu yapacağım, şuraya yapacağım. Şunlar da size ödev olarak kalsın. Diyor ki 1 TL'yi kuruşa çevir. Ne yapıyorduk hemen? TL'yi kuruşa çevirirken yanına ne ekliyorduk hemen? 2 sıfır ekliyordum. Yani 100 kuruş oluyordu. 8 TL'yi diyor kuruşa çevir. 8 TL'yi kuruşa çevirirken hemen ne yapıyoruz? 8'in yanına 2 sıfır ekliyoruz. Bu kadar. 9 TL diyor. Hemen diyor bunu kuruşa çevir. Nedir? 900 kuruş olur. Şurayı geçtim. Mesela buradan da bir iki tane yapayım. Diğer, yani hepsini yapmayacağım ama kalan kısımlar size ödevdir çocuklar. Bunu lütfen bilin. 3 TL 80 kuruş kuruşa dönüştür diyor. Bakın şimdi TL kuruş olarak verip sonucu kuruş olarak istiyorsa yapacağımız şey şu. Bir defa bu kuruş kalıyor. Bu kuruş kalıyor. Ben 3 TL'yi dönüştürüyorum. Yani 3 TL'yi kuruşa dönüştüreceğim. 3 TL kuruşa dönüşürse ne olur? Ne olur? 300 kuruş olur değil mi? 300'e 80 eklersem ne olur? 380 olur. 380 kuruş oldu. Buna gelelim. 7 TL 30 kuruşu tamamen kuruşa çevirin diyor. Burası aynen kalıyor. Ben bunu dönüştürüyorum. 7 TL'yi hemen kuruşa çevirirken TL kuruşa dönünce 2 sıfır ekleniyordu. 30 da var. Eklerim hemen. 730 kuruş olur. Bu ikisi size ödev kalsın çocuklar. Buraya geldik. Bakın diyor ki <clears throat> 4 tane 25 kuruş kaç TL eder? Yani önce şunu bulacağım. 4 tane 25'in kaça eşit olduğunu bulacağım. Sonra tabii bulduğum zaman kuruş cinsinden olacak. Bunu TL'ye dönüştüreceğim. O zaman ben 4 tane 25 kuruş demek 4 ile 25'i çarp demek. Çarptığım zaman da ne olur biliyor musunuz? Bunu siz biliyorsunuz aslında. 100 kuruş olur. Bu kuruş hemen bunu diyor TL'ye dönüştür. Ne yapıyorum? Bu defa da 0 siliyorum. Anlaşıldı mı? Bakın kuruş TL'ye çevrilirken eklenen sıfırlar o 2 sıfır çizilir. 10 tane 10 kuruş kaç TL? Şimdi benim 10 tane 10 kuruşun önce değerini bulmam lazım. Bu ne demektir? 10 ile 10'u çarp. 10 ile 10'u çarparsak ne olur? Yine 100 kuruş olur. 100 kuruşu TL'ye çevir dediğimde hemen sıfırlarını siliyordum. 1 TL oluyordu. Diyor ki bana 8 tane 50 kuruş kaç TL eder? Önce benim 8 tane 50 kuruşun değerini bulmam lazım. O yüzden ne yapıyorum? Şöyle 80 diyelim. Pardon 8'de. Şöyle hemen düzeltelim. 50 ile ne yapalım? Önce 8'i bir çarpalım ki bunun değerini bulalım. 8 yazmak istedim ama 0 yazdım.
8. 8 kere 0, 0, 8 kere 5 nedir? 40. Yani 8 tane 50 kuruş 400 kuruş eder. Bunu TL'ye çevir dediğinde hemen ne yapıyorum? Sıfırlarını siliyorum. Diyor ki <clears throat> 4 tane 50 kuruş kaç TL? Hemen yaptığım şey şudur. 50 ile 4'ü ne yapıyorum? Çarpıyorum. O da ne olur? Buraya direkt sonucu yazacağım çocuklar. Çünkü kalem bazen tutukluk yapabiliyor. 200 kuruş. Şimdi 200 kuruşu diyor ki bana TL'ye çevir. Çevireceğim zaman da ne yapıyoruz? 2 sıfır siliyorduk. Yani 2 TL oluyordu. Şimdi şuradan da hemen bir tane yapalım. <clears throat> Kalan kısım size ödev olsun. Diyor ki 500 kuruş kaç TL? Kuruşu TL'ye çevirirken ne yapıyorduk? Sıfır siliyorduk. Yaptığımız tek şey buydu. Kalan kısımları siz devam ettirirsiniz çocuklar. Şimdi paralarla ilgili problemler kısmına geldik. Yine bakın bu bilgi var. Bu bilgi çok önemli. Çünkü bu bilgi çözdürecek. Bir daha burada da hatırlayalım. Kuruşu TL'ye çevirirken ne yapıyorduk? Bakın buradaki sıfırlar burada gitmiş değil mi? O zaman kuruşu TL'ye çevirirken sıfır sil. TL'yi kuruşa çevirirken de ne yap? 2 0 2 0 ekle. Devam edelim. Aşağıda verilen problemlerde verilen ve isteneni yazalım. Probleme uygun çözümü <clears throat> yapalım. Bakın bir çift çorap var 9 TL. Bir çift ayakkabı var 58 TL. Çanta var 35 TL. Diyor ki yukarıda fiyatları verilen eşyalardan diyor ikişer tane alan biri kaç lira öder? Yani çoraptan iki çift alıyorum. Bu şu demek? 2 çarpı 9'dan nedir? 18. Ayakkabıdan da 2 tane almışım. Yani 58 çarpı, bu da 2 demek. Hemen çarpalım. 2 kere 8, 16. <clears throat> Bir elde var. Eldemizi yazmayı unutmayalım. 2 kere 5, 10. Bir daha 11. 2 tane de çanta almışız. Bu da şu demektir. 35 ile 2 çarpalım. Ne olacak? 70 olacak. Sonra da ne yapacağız? 116'yı, 70 ve 18'i toplayacağız ki toplam ne kadar para ödediğimizi bulalım. Bunun devamını siz yapıyorsunuz. Ben devam ediyorum. <clears throat> Yani birincisini yaptık. Şuraya geldik şimdi. Her gün kumbarasına 3 TL 50 kuruş atan Azra'nın 10 gün sonunda kaç lirası olur? Şimdi bakın her gün <clears throat> kumbarasına attığı miktar belli. 3 TL 50 kuruş. Bana sonucu ne olarak istiyorlar? Bakın kaç lira? Yani sonucu benden <clears throat> TL olarak istiyorlar. Şunu yapmam lazım. Hemen 3 TL 50 kuruş. 50 kuruş.
<clears throat> 3 TL'yi ayrı düşünelim. 50 kuruşu ayrı düşünelim. 10 gün boyunca ben kumbarama 3 lira atarsam ne olur? 10 çarpı 3'ten 30 olur. 30 TL. Bakın bu TL kısmıydı. Şimdi de kuruş kısmına gelelim. Ben her gün kumbarama 50 kuruş atıyorum. 10 gün boyunca bunu sürdürüyorum. O zaman ne olur bu? Sıfırlarını görmeyin. Sonucu ekleyelim. 5 kere 1 5. 500 kuruş. Bakın bu kuruş, bu birimleri yazmayı unutmayın. Yani çarpıp da 500 TL derseniz olmaz. Sonuçlarına, yani birimlerine dikkat edin. Ben burada ne ile çarptım? Mesela 3 ile çarptım ama 3'ün birimi TL idi. Burada da bakın 50 kuruş diyordu ya, buradaki 50'nin birimi kuruştur. O zaman sonucuna da bunu aynı birimle ifade edeceğim. 50 kuruş. Sonucu benden Türk lirası olarak istiyorlar. Şurası zaten aynı kalsın. Burayı dönüştürmeme gerek yok. Şunu dönüştüreceğim. 500 kuruşu TL'ye dönüştürürken ne yapıyorduk? Sıfır siliyorduk. Yani bu da 500 kuruş da 5 TL'dir. Ne yapıyoruz? 30 ile 5'i toplarsak ne olur? 35 TL 10 günün sonunda Azra'nın kumbarasında para birikmiş olur. Yani cevabımız 35. Buraya geldik. Aşağıda verilen problemlerde verilen ve istenenleri yazalım. Uygun çözümünü yapın diyor. Tanesi 1 TL olan simitten her gün 100 tane satan bir simitçi varmış. Neyi soruyor bana? 3 günün sonunda kaç lirası olur? Yani bir simitçi varmış çocuklar. Şimdi problemi okuduktan sonra mutlaka kendinize anlatın ve kendinize anlattıktan sonra da işin hangi işlemi yapacağınızı daha iyi anlarsınız zaten. Bir simitçi varmış. Her gün 100 tane simit satıyor ve simitlerin tanesi de 1 lira. O zaman ne olur? 100 çarpı 1'den 100 çarpı 1'den bu 100 TL olur. Yani bu simitçi günlük 100 TL kazanıyor. 100 simit satıyor. Tanesi de 1 liradan. 3 günün sonunda ne kadar satmış olur diyor. Bu defa 3 ile çarpıyorum. Sıfırlarını hiç görmeyin. Sonucu ekleyin. 3 kere 1 3. Sıfırları sonuca ekliyoruz. Yani bu simitçi 3 günün sonunda 300 lira kazanır. 300 TL kazanır. Yarım kilosu 8 TL olan peynirden 7 kilogram satan bir bakkal peynirlerden kaç lira kazanmış? Yani kaç TL kazanmış? Bakın burada yarım kilo var. Şimdi 1 kilonun içerisinde çocuklar şöyle düşünün, bir bütünde iki yarım yok muydu? Veya bir tam saatte iki yarım saat yok muydu? Aynı durum bu kilogramda da geçerli. 1 kilogramın içerisinde yarım kilogram, yarım kilogram vardır. Yani 1 kilogramda 2 tane yarım kilogram var. Bir yarım kilogramı 8 liraysa 1 kilogramı çocuklar 2 tane 8 kadar. Yani 16 TL. Yarım kilosu 8 TL olan peynirin 1 kilosunu önce bulacağım ki sonra 7 kilograma ulaşayım. 7 kilogram satıştan ne kadar para kazandığını bulayım. Yarım kilosu 8 liraysa ben şunu biliyorum. 1 kilogramın içinde 2 tane ne var? Yarım kilogram. Yarım kilogram. Zaten diyor ki yarım kilogramı 8. O zaman diğer yarım da 8 olur. 8 8 daha 16 olur. Ya da 2 çarpı 8'den 16 bulduk. Demek ki peynirin 1 kilogramının satış fiyatından ben 16 lira kazanıyorum. Bu peynirden 7 kilogram satarsam ne kadar para kazanırım? Benden bunu bulmamı istiyorlar. Yani buradan sonra da 7 ile çarpacağım. 7 kere 6 42, 4 elde var. 7 kere 1 7, 4 daha nedir? 112. Yani bu bakkal 7 lira peynir satarsa 112 TL para kazanmış olur. Günde diğer soruya geçelim. Diyor ki diğer soruda, kalemin rengi değiştirelim. Günde 52 TL alan bir çırak bir haftada kaç lira kazanır? Bir çırak demek çocuklar mesela bir iş yerinde çalışan, orada yardımcı olan kişi ve genelde küçük yaştaki böyle çocuklar olabiliyor ya da orta yaştaki kişiler oluyor. Çırak dediğimiz ifadeyi de buradan söylemiş olalım. Çırak günde 52 lira kazanıyormuş. Bana diyor ki bir haftada kaç lira kazanır? Bir hafta kaç gün? 7 gün. Bir günde 52 lira kazanıyorsa diyorum ki bir günde 52 lira kazanıyorsa 7 günde 52 çarpı 7 kadar para kazanır. 7 kere 2 14, 14'ün 4'ü bir elde. 7 kere 5 35, bir de elde 36. Yani bu çırak bir haftada 364 TL, bakın birimlerini mutlaka sonuca ekleyin. 364 TL para kazanır diyoruz. Sinema bileti için yetişkinlerden 12, çocuklardan da 8 TL alan bir sinemada 38 yetişkin, 45 çocuk bilet almış. Biletlerden kazanılan para kaç liradır diyor. Bakalım yetişkinlerden, yani bir yetişkin sinemaya girecekse 12 lira veriyor. Bir çocuk girecekse sinemaya, sinema izlemek için 8 lira veriyor. Yetişkinlerin sayısı belli, 38. Hemen 38'e ne yapıyorum? 12'yi çarpıyorum. Neden? Çünkü yetişkinlerin ne kadar para ödediğini bulacağım. Bir de 45 çocuk varmış. 45 çocuktan da her çocuk başına 8 lira alıyorlarsa 8 ile çarpacağım. Yetişkinlerden alınan para, çocuklardan alınan parayı toplayıp sonucunu bulacağım. 2 kere 8 16, bir eldedir. 2 kere 3 6, bir de elde 7'dir. Alttaki sayının onlar basamağını çarparken ne yapıyorduk? Basamak kaydırıyorduk. 1 kere 8 8, 1 kere 3 3. Topluyoruz. 6, 15, bir elde yana gitti. 3, bir daha nedir? 4.
Kalemin rengi ne değişti ama sıkıntı yok. Gelelim buraya. 8 kere 5 nedir? 40. 4 elde var. 8 kere 4 32. 4 daha eklersek ne olur? 36. Demek ki çocuklardan 360 lira, yetişkinlerden de 450 lira alınmış. Toplayalım şimdi bunu. 456 bir de 360. Sinemaya toplam ne kadar para ödendiğini buluyoruz. 6, 0 daha 6 eder. 5, 6 daha 11 eder. 11'in 1'i bir elde yana gönderdik. 4, 3 daha 7, bir de elde 8. Yani demek ki çocuklar sinemaya toplam 816 lira para ödenmiş. Evet çocuklar, bugün paralarla ilgili olan videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yine paralar konusunda devam edeceğiz. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz.